Şimdi bu videomuzda e, aslında öğretim programında yer almayan küçük bir e, teorem kanıtlayacağız ve bunu araç olarak kullanıp kuvvet alma, iki tane kural yapmıştık. Biri pozitif tam sayı kuvvetler, diğeri negatif tam sayı kuvvetler için. Bunu rasyonel kuvvetlere genişletmek için kullanacağız. O yüzden e, buna ihtiyaç duyuyorum. Eğer bunu yapmazsak o kısmı kanıtlamak e, biraz zor olacak. Hatta farklı öğretim programında olmayan yerlere girmemiz gerekecek. En basit şimdilik bunu gördüm. O yüzden bu yöntemi deneyeceğim. E, teorem diyelim. Teoremimiz şöyle olacak. E, varsayalım ki f fonksiyonu f fonksiyonu birebir ve örten olsun. Birebir ve örten ve türevlenebilir olsun. Türevlenebilir olsun diyelim. E, bu durumda bu durumda diyelim y eşittir fx olmak üzere f'nin birebir ve örten olduğu için tersi olacaktır. F'nin tersinin y'de türevi bir bölü f'nin x'teki türevine eşit olur. Şimdi teoremimiz bu. Bunu kanıtlayalım. Burada tabii fonksiyona biraz fazla gireceğimiz için e, ilk başta anlamakta zorlanabiliriz. O yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle başlayacağız. Öncelikle f'nin tersinin y'deki türevini türevin tanımından yazalım. Limit h değerleri sıfıra yaklaşırken f'nin tersi y artı h eksi f'nin tersi y bölü h şeklinde yazacağız. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Tabii bu, bu aşamadan nasıl şu teoremin kısmına geçeriz? Onun derdindeyiz aslında. Şöyle bir şey yapalım. Yukarı pay kısmına bir k diyelim. Y artı h eksi f'in tersi y. Bu arada f'in tersi y'nin de eğer y eşittir fx'e eşit oluyor ise fonksiyonumuzda birebir ve örten olduğu için bu durumda x eşittir f'nin tersi y olacaktır. Bu fonksiyonlardan gelen bir özellik. O yüzden ben bunun yerine, şunun yerine artık x yazabilirim. Evet, pay kısmına k diyelim demiştik. Bu durumda f'nin tersi y artı h eşittir k artı x olacaktır. Sonra tekrar e, ters işlemini normale döndürürsem, yani ters y artı h'yi k artı x'e götürmüşse o zaman fonksiyonun kendisi de y artı h'ye k artı x'i getirmiştir. O yüzden fx artı k'nın aynı bu mantıkta Y artı h olduğunu görebiliriz. Paydadaki h'ye bakalım. Bu durumda h eşittir f x artı k eksi y olacaktır. Ancak y değerinin de fx olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle yazabiliriz. Şimdi bu limiti yeniden yazalım. Limit h değerleri sıfıra yaklaşırken pay kısmına k dedik. Aşağıya da f x artı k ya da k artı x eksi fx yazdık. Şimdi dikkat ederseniz burada bir k sayımız var. K değerimiz neredeydi? Şurada. Buna bakarsak neyi göreceğiz? Aslında şu kısım çok önemli. Onu hemen maviyle tekrar aşağıya alıyorum. Şuna dikkat edelim lütfen. Tekrar yazıyorum burada K'yı. K eşittir F'nin tersi Y artı H eksi F'nin tersi Y olacaktır. Şimdi burada şu bilgiye tekrar dönelim. Teoremde verilen bilgiye. F fonksiyonu türevlenebilir olduğu için aynı zamanda süreklidir. Bu durumda fonksiyonun tersi de sürekli olacaktır. O halde y artı h dediğimiz kısımda dikkat edersek h değerleri sıfıra yaklaşırken süreklilik olduğu için bu kısım, bunu farklı renkte yine yazayım. Bu kısım aslında tekrar f'in tersi y olacaktır limitten dolayı. F'in tersi y eksi f'in tersi y de sıfır olacaktır. Demek ki k sıfıra yaklaşacaktır. Yani h değerleri sıfıra yaklaşırken aslında k da sıfıra yaklaşıyordur. Bu durumda artık ben bu limiti şu hale getirebilirim. Demek ki aslında bu limit k değerleri sıfıra yaklaşırken k bölü f x artı k eksi fx olacaktır. Ama bu zaten ters çevrilmiş haliyle neye eşit? F fonksiyonunun türevine eşit. O halde biz bu durumda bu limite bir bölü f'nin türevi x diyebiliriz. Böylece teoremimizi kanıtlamış olduk. Yani f'nin tersinin y'deki türevi bir bölü f'nin x'teki türevine eşittir. Şimdi bunu e, tabi aslında dediğim gibi öğretim programında olmamasına rağmen basit bir örnekle sunmaya çalışalım ne yaptığımızı. Şöyle bir şey yaptık. Örneğin f fonksiyonunun kuralının e, x küp olduğunu düşünelim ve bize f'nin tersinin e, kaçtaki türevini sorsun, sekizdeki türevi nedir diye bize sorulmuş olsun. Normalde baktığımız zaman biz aslında ne yapmamız gerekiyor? Fonksiyonun tersini bulup ondan sonra türev alıp sonra da e, sekiz koymamız gerekiyor bilinmeyende ve y eşittir x küp dediğimiz anda fonksiyonun tersi aslında ne eşit olacaktır?
Küp kök y'ye eşit olacaktır. Ve biz henüz küp köklerle ilgili türev alma kuralı göstermedik. Dolayısıyla burada tıkandık. O kuralı göstermiş olsak buradan da soruyu çözeriz. Ama bizim bu durumda az önce verdiğimiz teorem yardımımıza koşuyor. Diyoruz ki f'in tersinin sekizdeki türevi aslında eşittir bir bölü f'nin acaba kaçtaki türevi. Şimdi buraya acaba kaçtaki türevi yazınca işte asıl bu kısım detaylı anlatılırken öğrencilerde hata yapılan yer burası. Şimdi teoremimiz şöyleydi hatırlarsanız. F'in tersinin y'deki türevi bir bölü f'nin x'teki türevine eşit. Bakın burada x yazıyor, burada y yazıyor. Dolayısıyla y'nin sekiz olduğunu görüyoruz. Y dediğimiz şey sekiz ise ve y x küpe eşitse o zaman x küp sekizdir. Demek ki aslında x iki olacak. O halde bizim bu kısmımız iki oluyormuş. Yani bana bir bölü f'nin türevi iki sorulmuş. Peki f fonksiyonu x küp olduğu için türevi üç x kare olacaktır. üç x kare olduğu için de x yerine iki yazacağım. ikinin karesi, yani cevabımız bu soruda bir bölü on iki çıkacaktır. Dediğim gibi bu örnek çok önemli değil ama kavramı anlatmak için en azından pekiştirmek için sunmak istedim. Bundan sonraki videoda dediğim gibi rasyonel kuvvetler kısmına geçeceğiz ve o kuvvet kuralını genişleterek e, öğretim programı içinde kalıp en azından kuvvet kuralını bitirmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.